WELG Medya olarak gerçek, tarafsız, özgün haberlerin peşinde koşuyor, canlı yayınlarla olayları derinlemesine inceliyoruz. Farklı bakış açıları sunan röportajlar ve analizlerle Avrupa'nın, Türkiye'nin ve dünyanın nabzını tutuyoruz. WELG Medya, yedi yılı aşkın süredir sizlerin desteğiyle kimsenin arka bahçesi olmadan cesur haberler yapmaya devam ediyor. İzleyicilerimiz ve okuyucularımız için bilgi kirliliği arasında güvendiğiniz adres olmak için çalışırız. Siz de toplumun farklı seslerine kulak veren bu ailenin bir parçası olun. Bize destek olmak için sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir, reklam vererek WELG Medya'ya sponsor olabilirsiniz. WELG Medya, sizin sesiniz.